Merhabalar. Oppo A yetmiş iki kutu açılımı yapacağız. Telefonu Vodafone marketten aldık. Fatura üstüne. Bismillah deyip açalım. Kutunun içinden bir telefon, bir tane plastik kılıf,
Hı hı. Burası kılıf. Evet, gerçekten olabilir. Birazcık kılıf.
bir şarj makinesi adaptörü, bir şarj kablosu,
Bir şarj kablosu,
bir kulaklık,
bir kulaklık.
bir de kart çıkarmak için iğne.
Evet.
İğnemiz çıktı.
İnlemiş çıktı. Kulağımızı takıyoruz.
Oppo'yu ilk defa kullanacağım.
Kulağımızı takıyoruz. Önce. Önce takıyoruz.
Önce kart yerimizi açıyoruz.
Önce
Kulaklığı takmıyoruz. Mirza bekle biraz.
kulaklarımızı.
Kart yerini iğne yardımıyla açıyoruz.
Baba, kutuyu buldum. Baba, iki tane kutu.
İki tane kutu.
İki tane kutu yapış.
Sim kart yeri burası. Micro S D kart yeri de burası. İkisini tek şeye koymuşlar. Telefonumuzu açıyoruz.
Ee,
Telefon açılana kadar kendi orijinal kılıfını göndermişler içinde kutuda. Onu takalım.
ben kalkacağım ben. Ben kalkmak istiyorum.
Tamam Mirzam. Bu biraz şey ya bak. Bununki farklı.
Hı.
Üstüne oturuyor bak.
Hı.
Aha.
Ben yapayım mı? Ben, ben yapayım.
Bir dakika Mirzam. Hı.
Şöyle. Ona bakıyoruz. Açıyoruz. Sonra da
Telefonun özelliklerine gelecek olursak, ilk önce şu ayarları yapalım. Türkiye. Kullanıcı mesajı diyorum. Kullanıcı deneyimi programını gizlilik beyanını kabul ediyorum. Aygıt hata günlük verisinin kaç kişi yüklemesi beyan ediyorum. Değil mi? Bu işlem açmanız önerilir demiş. Mobil veri açık kalsın. Wi-Fi'mizi girelim. Katıl. İleri. En iyi Wi-Fi bağlantısı otomatik olarak seç. İleri. Telefonun özelliklerinden bahsedecek olursak, ekran boyutu altı buçuk inç. Dahili depolaması yüz yirmi sekiz gigabayt. Bellek RAM'i dört gigabayt. Batarya kapasitesi beş miliamper. Çift hat takılabiliyor. Hızlı şarj özelliği var. Şöyle göstereyim. dört buçuk G desteği var. C P U çekirdeği sekiz çekirdek. Kamera çözünürlüğü kırk sekiz megapiksel. Şimdi şu ayarlarımızı da girelim.
Baba.
Google hesabımızı girdik. İşleyiş şekli demiş. Kontrol sizde. Evet istiyorum. Kabul ediyorum.
O verileri giderene kadar. Kamera özelliği olarak portre modu var, panorama var, otomatik odaklama var, coğrafi konum etikle, etiketleme, flash L E D, ikinci arka kamerası var, sekiz megapiksel, üçüncü arka kamerası var, iki megapiksel, dördüncü arka kamerası iki megapiksel, ön kamera çözünürlüğü on altı megapiksel, ön kamera video çözünürlüğü bin seksen p'ye kadar çekiyor. Temel donanım olarak da sekiz çekirdekli altmış dört bit işlemcisi var. RAM olarak dört gigabayt. Hafıza kartı desteği var. Zaten çıkarırken sim kart yerinde görmüştük. Güncelleme, güncellemeleri telefon gece yapsın dedik. İleri. Telefon verilerinizi kopyalayın demiş. Sonra. Daha sonra yapacağım onları. İşletim sistemi olarak Oppo A yetmiş ikide Android on Q işletim sistemi versiyonu var. Arayüz olarak ColorOS U I kullanılmış yedi nokta bir. Hoparlör stereo çift hoparlörü var. üç buçuk milimetreye kadarmış. Görüntülü konuşması var. Sensör olarak pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer var. Telefonumuz şu an tamamen açıldı. İlk kurulum olarak kendi otomatik Opera'yı yüklemiş.
Uygulama olarak da bunlar yüklenmiş. Oyun alanı. Oyun alanı neymiş? Bakıyoruz. He, oyun eklenmemiş. Pusula var. Telefonu kopyala, telefon yenisi. Bir ayarlara bakalım. Cihaz adı A yetmiş iki, anabant ve çekirdekmiş. ColorOS V yedi, Android sürümü on, RAM dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt cihaz depolama alanı var. Çift çıkış seçeneği var. Bir burada, bir de aşağıda. Bir de kamerasına bakalım. Telefon ilk kurulumundan sonra yazılım güncellemeleri var. Onları indirirsiniz. Telefon bu şekilde bir hem işletim sistemi olsun hem dahili hafızası, güzel bir oyun telefonu diye düşünüyoruz.